Bugün Uyanış Gençliği'nde birlikteyiz. Bu yılın son günlerinde birçok kişi bu sene iyi bir haber duyabilecek miyiz diye düşünmüş olabilir. Zor bir dönemden geçiyoruz. Covid salgını, yer yer depremler, ekonomik problemler, tüm endişe verici haberler yüreğimizde derin kaygılar oluşturmuş olabilir. Ancak iyi bir haber var. Noel, yani Mesih'in doğuşu. Evet, bu iyi bir haberdir. Bu müjdedir. Ve Kutsal Kitap Romalılar 1. bölüm 2 ve 4. ayetlerde bu konuyla ilgili şunu söylüyor. Tanrı, oğlu Rabbimiz İsa Mesih ile ilgili bu müjdeyi peygamberleri aracılığıyla kutsal yazılarda önceden vaat etti. Rabbimiz İsa Mesih beden açısından Davut'un soyundandır. Kutsallık ruhu açısından ise ölümden dirilmekle Tanrı'nın oğlu olduğu kudretle ilan edildi. İyi bir haber var ve bu haber birçok unsurla doğrulanmaktadır. Tarihsel bir gerçektir. Aynı zamanda birçok tanıkla bu haber doğrulanmıştır. Demek ki bu bir müjde. Ve bu müjdenin konusu Mesih İsa'dır. Onun mucizevi doğuşudur. Yani Tanrı'nın iradesi, Tanrı'nın sözü, Tanrı'nın egemenliği beden almıştır. Bize apaçık bir şekilde kendini göstermiştir. Yani bir kitap değil konu. Bazı sözlerin getirilmesi değil, Tanrı'nın sözünün beden alıp aramızda yaşamasıdır. İşte iyi haber budur. Ve İsa Mesih yaşadığı zaman sadece Tanrı'dan bekleyebileceğimiz birçok şeyi yapmıştır ve bize apaçık bir şekilde göstermiştir. Ve bu da onun ilahi doğasını net bir şekilde bize gösteriyor. Ve Yuhanna 21-25'teki tanıklığa bakın lütfen. İsa'nın yaptığı daha başka çok şey vardır. Bunlar tek tek yazılsaydı sanırım yazılan kitaplar dünyaya sığmazdı. Yani o kadar çok şey öğretti, o kadar çok şey yaptı ki bunları kitaplara sığdıramazdık diye Yuhanna tanıklık ediyor. Demek ki konu Mesih İsa, onun doğuşu, onun gelişi. Ve bu iş, bu geliş bizi sevindiren iyi haberdir. Çünkü bu tamamen bizimle ilgilidir. Ve Kutsal Kitap bize bu konuda referans vermeye devam ediyor. Evet, iyi bir haber var. Mesih doğdu. Ancak bu doğuş yüzyıllar önce peygamberler aracılığıyla da doğrulandı.
Peygamberler onun nerede doğacağını, neler yapacağını, nasıl öleceğini, nasıl dirileceğini bize eski antlaşma yazılarında gösterdi. Tanrı adamları gelecek çağlara imanla baktılar ve Tanrı onlara birçok görüm gösterdi ve bu görümler aracılığıyla kurtarıcının yeryüzüne geleceğini gördüler ve bu gelişe tanıklık ettiler. Demek ki bu geliş aynı zamanda eski antlaşmadaki peygamberler tarafından da görülmüş imanla ve aynı zamanda tanıklık edilmiştir. Ve bu yüzden bu doğuşa güvenle yaklaşabiliriz. Sadece bu değil, aynı zamanda kutsal yazılarda yine Mesih'le ilgili birçok vaat bulunmaktadır. Eski Antlaşma'da büyük bir hikaye Mesih'i anlatmaktadır. Ve Eski Antlaşma'nın ulaşmak istediği nihai hedef Mesih İsa'nın gelişidir. Yani Noel'dir. Eski Antlaşma'nın tüm vaatleri Mesih'te yerine gelmiştir. Mesih tüm vaatleri yerine getirmiştir. Ve Kutsal Kitap devam ediyor. Hem kutsal yazıların hem peygamberlerin tanıklığıyla bu Noel'i bize anlatıyor. Aynı zamanda İsa Mesih'in işleriyle de bu Noel bizim için doğrulanmış oluyor. Bu sıradan bir insanın doğumu değil, bu kurtarıcının, Tanrı'nın sözünün yeryüzüne gelip beden almasıdır. Ve Kutsal Kitap bize bu konuda konuşmaya devam ediyor. Evet, İsa Mesih önceden vaat edildi, önceden onun geleceği söylendi ama aynı zamanda o ölümü yenerek, ölümün üstesinden de gelerek aslında ilahi doğasını tüm dünyaya açıklamış oldu. Şimdi kendimize sorabiliriz. Var mı böyle birisi etrafımızda? Ya da geçmiş çağlarda yaşadığımız ya da bildiğimiz ölümü yenen birisi var mı? O büyük yöneticiler, o her şeyi bilen bilginler, o felsefeciler, o yöneticiler nerelerde? Büyük iddiaları olan, yeni inançlar getirdiğini iddia eden, yeni vahiyler aldığını iddia eden kişiler nerede? Onların mezarları hep dünyada. Bunları görüyoruz. Ama İsa Mesih'in mezarı nerede? Onun mezarı yok. O dirildi. Ve kutsal yazılar işte onun ilahi doğasını bu diriliş aracılığıyla da ilan edilmiş olduğunu söylüyor. Evet, İsa Mesih bir peygamber olarak düşünüyorsanız, bir öğretmen olarak düşünüyorsanız işte bu dirilişe Kutsal Kitap sizi yaklaştırıyor. Kim var bu şekilde ölümü yenebilecek, ölümün üstesinden gelebilecek? Özellikle bu salgın döneminde, ölümün kol gezdiği bu dönemde ölümü yenebilecek, sizi sonsuz yaşama götürebilecek ve güvenebileceğiniz kim var?
Daha kendisi bile ölümü yenemezken sizleri nasıl sonsuz hayata götürebilir? Ama Noel günlerinde iyi haberi hatırlayalım. Kurtarıcı bizler için geldi, bizler için öldü ve bizleri sonsuz hayata götürebilmek için dirildi. Ve işte bu diriliş aslında onun ilahi kimliğini bize apaçık bir şekilde gösteriyor. Kanıtlar mı istiyorsanız işte İsa Mesih'in dirilişine bakın. Peki bu dirilişin tarihsel kayıtları var mı? Ve Kutsal Kitap bu konuda konuşmaya devam ediyor. Elçilerin İşleri 1. bölüm 3. ayet. İsa ölüm acısını çektikten sonra birçok inandırıcı kanıtlarla elçilere dirilmiş olduğunu gösterdi. 40 gün süreyle onlara görünerek Tanrı'nın egemenliği hakkında konuştu. Diyor ki birçok inandırıcı kanıt var. Ve elçilere dirilmiş olduğunu gösterdi. Ellerindeki yaraları gösterdi. Böğründeki yarayı gösterdi. Ve tamamen elçiler onun dirilmiş olduğuna ikna oldular ve tüm dünyaya bu iyi haberi ulaştırmak için yola çıktılar. Ve bu iyi haber işte bugün bize kadar ulaştı. Bizlere kadar sağlıklı bir şekilde ulaştı ve bizler de bu iyi haber aracılığıyla Tanrı'ya yaklaşıyoruz ve yüreklerimiz sevinçle doluyor. Birisi tabii ki çıkıp şunu söyleyebilir. Bunlar tarihsel olaylar. Bunların benimle ne ilgisi var? Ya da bunlar çok ücra coğrafyalarda gerçekleşti. Benim yaşadığım yerlere bunlar çok uzak diye söyleyebilir. Ama Pavlus devam ediyor. Bu konu, bu iyi haber herkes içindir. Her ulustan, her insan içindir. Herkesi kapsar. Her ulustan insanın iman edip söz dinlemesini sağlamak için Mesih aracılığıyla onun adı uğruna Tanrı lütfuna ve elçilik görevine sahip olduk diye söylüyor Pavlus. Pavlus'un amacı her ulustan insanın bu haberi duymasıdır. Ve çünkü bu haber hepimiz içindir. Bugün aynı zamanda bizler içindir. Ve Noel'de işte bu gerçeğe yaklaşıyoruz. Yani bu hepimizi ilgilendiren bir haber ve hepimiz için hazırlanmış bir haber. Ve Kutsal Kitabın sözleriyle tekrar bu iyi bir haber. Noel, Mesih'in doğuşu. Ve birisi çıkıp şunu söyleyebilir. Ben Tanrı'yı göremiyorum. Tanrı nerede? Tanrı orada mı, burada mı, şurada mı? Ya da Tanrı nasıl birisidir diye soracak olursa işte Mesih doğmuştur ve tüm gerçekliğiyle Tanrı'nın doğasını, Tanrı'nın egemenliğini bize apaçık bir şekilde göstermiştir. Ve Kutsal Kitap diyor ki o Tanrı'nın egemenliğinde hiçbir şeyi bizden gizlemedi ve her şeyi apaçık bir şekilde gösterdi. Sonsuz hayatı, gerçekten yaratılış amacımızı, tüm bunları Mesih bize gösterdi ve Mesih bize bunları açıklamıştır. Hiçbir şeyi Tanrı'nın egemenliğinde bizden gizlememiştir. Ona baktığımızda Tanrı'nın tüm sıfatlarını, tüm kişiliğini Mesih'te apaçık bir şekilde görürüz.
Ve o mucizevi bir şekilde bir su damlasına dönüşerek Meryem'in rahminde doğmayı seçmiştir. Bir çocuk gibi, bir bebek gibi doğarak bizim aramıza, bizim yakınımıza, bizim çevremize doğmuştur. Ve bu tamamen bizim içindir. Ve bugün Covid salgını, depremler, ekonomik problemler, hayatımızda, yüreğimizde ne tür kaygılar varsa tüm bunları Mesih'e götürebilirsek, bu doğuşa yaklaşabilirsek tüm bu korkular ve kaygılar yüreklerimizden uzaklaşabilir. Çünkü o aynı zamanda sadece göstermek isteyen, tanıtmak isteyen olarak değil, bu egemenliğin bizleri değiştirmesini istediği için de yeryüzüne doğmuştur ve yeryüzüne gelmiştir. Mesih ellerini bize uzatmaktadır. Mesih bizlere konuşmaktadır. Ve burada Kutsal Kitap'ta yazan bütün öğretileri aslında Mesih çağların sonunda olacak olan Tanrı çocukları için de söylemiştir. Onun sözü sonsuzluklar boyunca kalıcı sözdür. Ve o aynı zamanda bize konuşmaktadır. Ve o aynı zamanda bizi aramaktadır. Bizi bulmak için geldiğini Kutsal Kitap net bir şekilde söylüyor. O iyi bir çoban gibidir. Kaybolan koyunları aramak isteyen iyi bir çoban gibidir. Ve bakın tüm bu gelişin içerisinde, bu Noel'in içerisinde Tanrı'nın büyük yüreğini net bir şekilde görebiliriz. O kendini gizleyen, insanlardan uzak, anlaşılmak istemeyen bir Tanrı değil, tam tersine kişisel bir ilişki kurabilecek, izlenebilecek bir Tanrı olarak Mesih de yeryüzüne gelmiştir. O izlenebilir, o anlaşılabilir, o davet edilebilir bir Tanrı olarak beden alıp yeryüzüne gelmiştir. Ve işte Noel'de biz bunları hatırlamalıyız. Ve bugün yüreğinizde yoksunluk hissediyorsanız, dışlanmış hissediyorsanız, izole günlerde, bu salgındaki bu sokağa çıkma kısıtlaması olan günlerde kendinizi yalnız hissediyorsanız, yalnız değilsiniz. Mesih'i hayatınıza davet edebilirsiniz. O yeryüzüne geldi, o dünyamıza geldi. Bize dokunmak için, bize yardım etmek için, bizimle konuşmak için, bizimle kişisel bir ilişki kurabilmek için bu gerçeği bize gösterdi. Ve bu iyi haberle yüreğimizi avutabiliriz. Bu iyi haberle aslında tekrar sevinebiliriz. Ve tekrar bu endişe verici günlerin üstesinden gelebiliriz. Tüm bu durumların içerisinde Mesih'in doğuşuna yaklaşalım. Ve aynı zamanda Kutsal Kitap bir konuda bizi net bir şekilde uyarıyor. Ve Pavlus diyor ki o Davut'un soyundandır. Evet, yemlikte yatan bir bebek görüyoruz. Alçak gönüllü bir doğuş görüyoruz. Tanrı'nın insan bedeninde yeryüzüne gelişini görüyoruz ama Kutsal Kitap aynı zamanda onun kral olduğunu da, Onun sonsuzlara dek egemenlik sürecek kral olduğunu da bize net bir şekilde anlatıyor. O eski antlaşmada beklenen sonsuzlara dek tahta oturacak kraldır. O yüzden biz sevinçle gidelim ama aynı zamanda Mesih'in krallığını da anlayarak saygıyla ve hürmetle ona yaklaşalım. O kralların kralıdır. Ve Yeşaya 6'da söylediği gibi onun tahtı hiçbir kralın erişemeyeceği yüksekliktedir. O hikmetiyle tarihe yön vermektedir, şekil vermektedir ve tüm amaçlarını yerine getirmektedir. Ve bu yüzden biz bu doğuşa yaklaştığımız bu günlerde aynı zamanda kralın doğuşuna, kralın yaklaşımına da biz tanıklık ediyoruz. Ve bu yemlikteki doğan çocuğa, yani kralın gelişine biz saygıyla, hürmetle yaklaşalım. Ve onu yüceltelim ve onun bizim hayatımızdaki yapacağı her şeye izin vererek Rabbin sevincini ve sonsuz yaşamın o lütfunu şimdiden hissedelim. Birlikte dua edelim. Evet Yüce Rabbimiz, sana teşekkür ediyoruz. Bu iyi habere bizi yaklaştırdığın için minnettarız Rab. Bizi yalnız bırakmadın. Bizi ağır bir yürekle baş başa bırakmadın. Korkmuş, kaygı dolu bir yürekle bizi baş başa bırakmadın. Bize yardım etmek için, bizim yüreklerimizi esenlikle doldurmak için Rab yeryüzüne geldin. Bir bedende bize kendini gösterdin Rab. Ve biz bugün işte bu iyi habere yaklaşmak istiyoruz. Ve bugün bu zor günlerde, pandeminin olduğu bu günlerde yüreğimiz kaygılandıysa, yüreğimiz ağırlaştıysa lütfen Rab yüreklerimize dokun ve bizi esenliğinle doldur. Ve seni aynı zamanda hayatımıza da davet etmek istiyoruz Rab bu Noel günlerinde. Hayatımıza Rab ve kurtarıcı olarak davet etmek istiyoruz. Ve seni övmek ve seni yüceltmek istiyoruz Rab. Çünkü sen iyisin, sen aramıza geldin, dünyamıza doğdun. Özellikle bugünlerde iyi habere ihtiyacımız olduğu bugünlerde senin gelişin Rab yüreklerimizi ferahlatsın, bizi esenliğinle doldursun diye dua ediyoruz Rab. Ve hastalarımız için de bir kere daha dua ediyoruz ki onlar hızlı bir şekilde iyileşsin ve tüm bu salgın sürecinde Rab esenlikle ayağa kalksınlar. İsa'nın yüce ve değerli isminde. Amin.